Tüm zamanların en güzel hikayeli beş oyununu sizler için hazırladım. Listemizin beşinci sırasında G T A beş var. G T A beş, Los Santos'un geniş ve canlı dünyasında üç farklı karakterle çılgın maceralara atıl. Soygunlar yap, yarışlara katıl, şehri kaosa sürükle. Sınırsız özgürlük ve aksiyon seni bekliyor. Listemizin dördüncü sırasında Red Dead Redemption iki var. Red Dead Redemption iki, Arthur Morgan olarak bin sekiz yüzlerin vahşi batısında doğayla iç içe zorlu hayatta kalma mücadelesi ver. Çeteni koru, dostluk ve ihanetin sınandığı bu destansı hikayede kendi yolunu çiz. Listemizin üçüncü sırasında The Last of Us var. The Last of Us, Joel ve Ellie'nin kıyamet sonrası dünyasında hayatta kalma mücadelesine katıl. Tehlikelerle dolu bu dünyada dostluğun, umudun ve insanlığın anlamını yeniden keşfet. Listemizin ikinci sırasında Uncharted dört var. Uncharted dört, Nathan Drake ile dünyayı saran gizemli hazinelerin peşine düş. Tehlikeli adalar, ölümcül tuzaklar ve aksiyon dolu anlar seni bekliyor. Kayıp şehirlerde unutulmaz bir maceraya hazır ol, her adımda heyecan artıyor. Listemizin birinci sırasında Mafia Definitive Edition var. Bu oyun benim favorim. Mafia serisini mutlaka oynayın. bin dokuz yüz otuzların Amerika'sında suç dünyasına adım at. Tommy Angelo olarak mafya aileleri arasında sadakat ve ihanetle dolu karmaşık bir yolda ilerle. Karanlık sokaklarda güç kazan, hayatta kalmak için her yolu dene. Bu tür videoların devamı için Shorts'u beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.